Soğanlama 4 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: 2 adet orta boy soğan, yarım su bardağı doğranmış domates, 1 yemek kaşığı biber salçası, 50 gram margarin, 2 adet parmak sucuk, 4 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz. Yumurtaları dağıtmadan kırmaya, kapağı kapalı tencerede yemeğin buharıyla pişirmeye dikkat ediniz. Damak tadınıza göre daha fazla soğan kullanarak hazırlayabilir, acı biber ilave edebilirsiniz. 2 adet orta boy soğanı yarım ay şeklinde ince piyazlık doğrayın. 50 gram margarini tencerede eritin. 2 adet parmak sucuğu 4 eşit parçaya bölün ve ardından küçük küpler halinde doğrayın. Yağ kızınca ince piyazlık doğradığınız 2 adet orta boy soğanı tencereye ekleyin ve soğanları renk alana kadar orta ateşte yaklaşık 5 dakika kadar soteleyin. Ardından sırasıyla 1 yemek kaşığı biber salçasını, yarım su bardağı doğranmış domatesi, 1 çay kaşığı tuzu ekleyin ve karıştırın. Domatesler suyunu çekince küçük küpler halinde doğradığınız 2 adet parmak sucuğu ilave edin. Sucuklar renk alıp kızarana kadar orta ateşte yaklaşık 5 dakika kadar pişirme işlemine devam edin. Tahta bir kaşık yardımıyla soğanlı, sucuklu malzemeyi tencerenin kenarlarına çekerek yumurtaları kırmak için yer açın. 4 adet yumurtayı dağılmaması için yavaşça kırın. Tencerenin kapağını kapatın. Orta ateşte yumurtalar göz göz olup beyazı pişene kadar pişirin. Sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.